Hitit Üniversitesi Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültesi Resim Bölümü 3. sınıf öğrencilerinin hazırladığı eserler çevrimiçi sergide sanatseverlerin beğenisine sunuldu. 18 Mart Çanakkale şehitlerimizi anmak amacıyla düzenlenen 18 Mart Çanakkale Zaferi isimli sergi onlinesergi.hititedu.tr adresi üzerinden ziyaret edilebiliyor. Çanakkale Zaferi'nin 106. yıl dönümünde Çanakkale bilincini ve ruhunu yeni kuşaklara aktarmak amacıyla düzenlenen çevrimiçi sergide tuval üzerine akrilik ve yağlı boya teknikleriyle hazırlanan eserler yer alıyor. Sergide Çanakkale Savaşı'nda cephede mücadele eden ve kahramanlık destanı yazan şehitlerimizin cephedeki mücadeleleri farklı görseller aracılığıyla aktarılıyor. Serginin hazırlık sürecine Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültesi Resim Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Muteber Burunsuz ve sunum tasarımında araştırma görevlisi Melike Sinem Yılmaz katkı sağladı. 18 Mart Çanakkale Zaferi isimli sergi 18-25 Mart tarihleri arasında sanal sergi platformundan çevrimiçi olarak ziyaret edilebilecek.